Önümüzde şöyle bir mesele var. Bir arkadaş derneğe rüyasını atmış. Yazmış. Dernekten de bana yazılı rüyayı gönderdi. Rüya bizi bağlamaz ama ben ona demişim ki, yazılı yani arkadaşlar da var. Onlar biliyor kim telefon etti, ne yaptığını ben bilmiyorum. Demişim ki ona efendim 14.3 buna dikkat et demiş. Bu da bana bu rüya atmış. Ben de zaten 2 hafta evvel o da diyor ki bak hiç senin haberi yok. Daha ben size söylemedim. Ama ben bunu bir iki haftadır biliyorum. Günü saati biliyorum. O bilmiyor. Bu rüyaya göre demiş, ben 3. ayın 14'üne dikkat diye anladım diye yazmış. Yazı bende.